Vishuddha çakra ifade ve iletişim merkezi nedir? Bunu bize açıklayabilirsiniz.
Çakra denen merkezler aslında bu en eski dilde, insan ilk dilinde çakra deniyor. Artık literatürde geçmiş. Buna enerji merkezleri diyoruz. Vücutta 7 ana enerji merkezi var. Onlardan biri de boyun kısmında. İşte ona Vishuddha çakra deniyor. Burada yerleşiyor ve insanın ifade gücünü ve iletişim kurma yeteneğini etkiliyor. Bu enerji merkezleri bütün vücudun fonksiyonlarını etkileyen merkezlerdir. Enerjiyle besliyor. Diyelim ki bu boyun enerji merkezi boyun bölgesindeki tiroid, paratiroid bezlerini ve bütün bölgeyi enerjiyle besleyerek hem fonksiyonel yapıyor ama tıkanma oluşunca bozulmalar ortaya çıkıyor. İşte herkeste istisnasız bozulma oluyor. Neden oluyor ifade gücünde? Sert ifadeler, acımasız sözler, küfürler vesaire. Ya insanlar olumsuz etkilen her bir kelime ve söz geri döner ve burada bir blokaj üretir. Sonra hastalıklar başlar ama insanın ifade gücü de düşer. İşte buradaki tekniklerle bu blokajları, orijinal yoga sisteminde özel teknikler var. Onlarla bu blokajları çözüyoruz. Merkezi, enerji merkezi arındırıyoruz. Hem insan sağlığına kavuşuyor hem de müthiş evrensel ifadelere sahip oluyor.